Merhaba arkadaşlar. Ortaklardan alacaklar hesabı ile ilgili 131 ortaklardan alacaklar hesabı ile ilgili bu af kanunu ile ilgili muhasebe kaydı ile tekrar konuya değinelim. Şimdi 689 hesap diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabı gene ne yapılacak arkadaşlar? Borç hesabı olarak, borçlu hesap olarak değerlendirilecek. 7326 sayılı kanunu 6 Taksim 3 maddesine göre kanunen kabul edilmeyen gider olarak alt kırılımda yer almak zorundadır. Daha sonra 126 diğer çeşitli alacaklar, 131 ortaklardan alacaklar, 231 ortaklardan alacaklar hesaplarını kullandıysanız da bu tutarlar alacak olarak karşımıza çıkmaktadır. Alacak olarak karşımıza çıkar ve bunlar ilgili muhasebe kaydının vergi hesaplaması muhasebe kaydında 689 borç çalışır. Daha sonra 689 borç çalıştığı gibi 360 ödenecek vergi ve fonlarda bunlarla ilgili tutarların karşılığında çıkan verginin hesaplanmasıyla 689 borç, 360 hesapta alacak çalışarak ne yapılır arkadaşlar? Muhasebe kaydı atılır. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.